Soğudum kardeş. Yüzüne güler gibi olan dostlardan, yanında görünüp uzak kalandan, varlığı beş para etmeyen insandan, yalandan dolandan soğudum kardeş. Baharı olmayan mevsimden, aydan, ok bir defa çıkar imiş yaydan. Ne bileyim işte alemden, nizamdan, kuraldan, kanundan soğudum kardeş. Bir ömür durmadan çalış ha çalış. Sonunda yine yokluğa alış. Hayra alamet değil bu dalış. Reva görülen hayattan soğudum kardeş. Ne yapsan yasak, kural var derler. Sonra da oturup kendileri yerler. Sana da hep sabır şükür derler. Adaletsiz hayattan soğudum kardeş. Bir türlü gelmeyen o baharlardan, gecene ışık için doğmayan aydan. Aslında korkmaz insan hiç zordan. Düzensiz gidişattan soğudum kardeş. Artık küçükler büyüğü saymıyor. Şimdiki nesil adam yerine koymuyor. Erkeği kızı hiç belli de olmuyor. Karışık toplumdan soğudum kardeş. Kafa kafaya verip düşünsek diyorsun. Yanındaki sırdaşımdan bekliyorsun. Altanım kendini boşa yoruyorsun. Anlamsız hayattan soğudum kardeş.